Anadolu'nun en eski kentlerinden biri olan Afyon'da halkın geleneksel kültürünün ürünleri olan el sanatları, çeşit zenginliği ve yöresel özellikleriyle önemli bir yer tutuyor. Bu el sanatlarından biri de Afyon'da az da olsa yapılmaya çalışılan keçecilik. Kaç yıldır keçecilik mesleğini yapıyorsunuz?
kırk beş senedir keçicilik mesleğini yapmaktayız.
Evet. Yani kaç yaşından beri?
on yaşımızdan beri, elli beş yaşındayım.
Hı hı.
on yaşımdan itibaren çalışmaya başladık.
Hı hı.
elli beş yaşındayım. kırk beş senedir bu işi yapıyorum.
Kardeşlerinize de siz mi öğrettiniz?
Kardeşlerimize ben öğrettim, evet.
Baba mesleği mi peki?
Babamız mesleği.
Hı hı. Babanız da keçeciydi yani.
Babamız da keçiciydi.
Hı hı. Peki keçenin ham maddesi yün. Bu yünün bir özelliği var mı?
Yün sırf kuzu yününden olaraktan keçe olur.
Hı hı.
İnce tüylü olduğu için koyun yününden de olabilir ama kuzu yünü kadar güzel olmaz.
Özelliği nedir kuzu yününün?
Kuzu yünün ince olduğu için daha güzel olur. Onun için kuzu yününü tercih ederiz.
Hı. Keçe yapımına nasıl başlanır usta?
Köylüden alınan yün temizlenerek taraktan geçer.
Hı hı.
Taraktan geçen yün kalıbın üzerine çubuklarla serilir.
Evet.
Kepenek ise kepenek şekli, keçe ise keçi şekli verilir serilerekten. Serildikten sonra keçe tepkiyle tepilir ilk aşamada.
Evet.
İkinci aşamada açılaraktan kepenek ise iki katlanır, keçe ise kıyılar, kıyılar kıvrılarak keçe veya kepenek şeklini almış olur.
Hı hı.
Daha sonra o kalıptan çıkan kalıptan çıkan keçe veya kepenek aşağıda biçim makinesine girerekten sıkıştırılır. Sıcak su ve sabun ile. Sıkıştırılan sıkıştırılan yün keçe daha sonra süzülür. Bir gün sonra kesilerek sergi, sergiye asılmaya çıkar.
Neden su kullanılıyor peki?
Su olmasa keçe sıkışmaz.
Hı hı. Bunun bir hikayesi var herhalde, değil mi? Biliyor musunuz bu hikayeyi?
Evet.
Anlatır mısınız?
Bu hikaye bizim pirimizden gelen bir hikayedir. Pirimiz Ebu Said Efendimizin Zamanla kırk gün böyle keçiyi depmiş depmiş yatışmamış. Yatışmadığı için bir daha açıyor. Sonra gücüne giderekten ağlamaya başlıyor. Ağlamaya başlayınca göz, gözünden düşen damlalar keçenin üzerinde bir daha tepmeye başlayınca sıkış, sıkışmaya başlıyor. O yüzden buna su verilecekmiş diyerekten bunu bu şekilde kullanın diyor.
Hı hı. Yani su vermek gerektiğini öğreniyor.
Su vermek gerektiğini öğrenmiş oluyor.
Hı hı. Ee, keçecilikte kullanılan motifler nelerdir?
Şimdi keçicilikte kullanılan motifleri öncelikle hayat ağacı vardır.
Evet.
Demir yolu deriz. Efendim söyleyeyim.
Göl deseni.
Göl deseni, kilim deseni, yani daha çeşitli motiflerimiz vardır.
Evet. Bu e, motifleri nereden alıyorsunuz? Kaynak olarak nereden alıyorsunuz?
Şimdi bu motifleri biz çoğunlukla zihnimize e, yerleştirerek yapıyoruz bunları. O anda aklımıza ne geldi?
Hı hı.
Bugün için göl gelse göl deseni yapıyoruz. Hayat ağacı deseni gelse hayat ağacı deseni yapıyoruz. Yani aklımıza o anda gelen şey yapıyoruz.
Kör, kör ısıyla.
Hı hı. Peki motifi nasıl yerleştiriyorsunuz? Nasıl yediriyorsunuz keçenin üzerine?
Şimdi ilk evvela ilk aşamada motifi çubuklarla ben, ben deriz onları, o da yündür. Belini çubuk keseriz. Çubuk halinde hasıra elimizde bütün şekli onunla verir ilk evvela.
Hı hı.
Hasıra yayarız. Ne motif yapacaksın o motifi hasıra yaparız ilk evvela.
Hasır dediğiniz şey nedir?
Şimdi hasır dediğimiz şey ilk evvela zaten keçicinin esas şeysi kalıptır. Hasır odur yani.
Hı hı.
Kalıp olmadan bu işlem zaten olmaz.
Önce kalıba motifi yerleştiriyorsunuz.
Önce kalıp motif ediyoruz. Ondan sonra yani verilen şekli deseni yapıyoruz üzerine.
Hı hı. Üzerine
Yün serpiyor.
Yün serpilerek evet hasırı seriyoruz ruh halinde.
yünü serpiyorsunuz. Hı hı.
Bunları ayağımızla teperekten sıkıştırıyoruz, açıyoruz.
Hı hı.
Yani keçi keçi şekli veriyoruz. Kepezi kepeğ şekli veriyoruz.
Hı hı. İsmail Bey, siz Erkuş kardeşlerin en küçüğüsünüz.
En küçüğü. Evet.
Abilerinizden mi öğrendiniz mesleği?
Evet, ağabeylerimden, babamdan bu, bu mesleği öğrendim. Fakat bin dokuz yüz seksen iki yılında ben Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun oldum.
Evet.
Üniversite imtihanını kazandım. Konya Selçuk Üniversitesi'nde öğretmenlik sınıfını, şey, branşını kazandım.
Evet.
Fakat o günlerde meslek bana daha cazip geldi.
Evet.
İmkanlarımız çok iyiydi.
Hı hı.
Öğretmenliği tercih etmedim. Şu anda mesleği yapıyoruz. Pişman da değilim yani.
Yani mesleğinizi tercih ettiniz.
Mesleği tercih ettim. Şu anda o meslek üzerine devam ediyorum.
Afyon'da artık keçecilik çok e, azaldığı halde bu mesleği yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
E, nasıl, talepler nasıl peki?
Şu anda keçe üzerine talep çok azaldı. Bizim Afyon'umuzda bundan yirmi beş otuz sene öncesine kadar bizim çarşımızda otuz beş kırk tane elli tane dükkan bu işte işlem görüyormuş.
Evet.
Artı her dükkanda da üç dört kişinin çalıştığını hesap edersek yüz elli iki yüz kişi bu işlemden ekmek yiyordu. Ama şu anda Afyon'da üç dört tane esnaf kaldık biz. E, bu esnaflarda yani dışarıdan çırak yetişmediği için, hiçbir aile çocuklarına çırak vermediği için keçiciliğe babadan oğula geçiyor. Yani bu işi yapanların en gençlerinden birisi de benim yani şimdi şu anda Afyon'da. E benim çocuğum bu işi yapmak istemiyor zaten şimdiden.
Meslek zor olduğu için, talep az olduğu için, yani e, ortamlar uygun olmadığı için e, meslek şu anda bitmek üzere yani Afyon'da.
Ve
Afyon'da değil yani bütün Türkiye'nin her yerinde yani böyle bu.
evet. Evet.
Sayılı bölgelerde bu işlem yapılıyor.
Artık çok azaldı diyor.
Keçecilik çok azaldı yani.
El emeğine, el emeğine önem vermiyorlar.
Evet.
Çünkü bu el emeği göz nuru derler. Yani bu el emeğinin hakkı çok, yani hakkı ödenmez. Bu alnımızın teri bizim. Yani onu da ekmek yiyoruz. Allah bereket versin.
Evet. Mehmet Usta, keçeden genelde neler yaparsınız?
Yüzde doksan olaraktan kepenek.